Oturdum, çay içtim çocuklarla. Dört bin hesap dedim. Bir tane Türk yok. Herkes diyor restoranlar dolu ama bir tane Türk yok. Ben oturdum, param var diyor orada oturdum yedi çocuklar dedim. İki pasta, bir aşure, bir çay dört yüz beş milyon. Bir tane Türk yok orada. Hanginiz gezebiliyorsunuz? Hep bütün yaşlar park köşelerinde oturuyor. Gezsene bir ülkeyi. Bir tarihi yeri gezsene. Bir müzeyi gezsene. Gezemiyorsunuz. Tamam dayı, gezebiliyor musun ya çay yedi lira? Ya gezebiliyor musunuz? Bir ihtiyar gezebiliyor mu bir yere? Caminin bahçesinde oturuyorsun veya gölge bir yerde bedava mu tuvalet alıyorsunuz. Beleş çeşme arıyorsunuz. Başka bir şey yok. Var mı arayan başka bir şey? Ben çok merak ediyorum ya. Bir sürü genç var. Bir tanenin geleceği yok bu ülkede. Bir tane daire üç trilyon ya. Bir evlense bir trilyon. Kim gelse bu ülke böyle olur. Çünkü koyun çok.
Bak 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 bak.
Bak suyla simit.
Bak bu simitle bu suyu ben on lira on iki liraya almışım ya. Nedir bu?
Şimdi?
Bu millet çekmiş zulüm, zulüm bu işkencedir. Kardeşim gerçekten işkencedir. Halk geçinemiyor, halk perişandır.
Geçinemiyor, çok kötü ortam.
Ya kimsenin alım gücü yok ya, kusura bakmasın ya.
Emekliler zaten bitmiş.
Kimsenin alım gücü yok.
Emeklileri tanıyan yok.
Şöyle söyleyeyim, doğrudur. Herkes diyor alma gücü yok. A V M'lere giriyorsun, yer yok. Her yere bak, şu anda bak her taraf dolu bir. Türk dolu.
Ha, yok abi.
Ben Mardinliyim. Bak ben, bak kardeşim ben Mardinliyim.
Abi ben de Siirtliyim.
Mardin Kızıltepe'sindeyim. Mardin Kızıltepe'nde üç tane kafeterya yoktu. Ben doksan üçte memurdum. üç tane kafeterya yoktu. Şu anda Mardin Kızıltepe'de elli tane kafeterya var.
otuz sene geçiyor, otuz sene.
An- anlatayım sana.
Her şey yükseliyor.
Bak bu bir.
Millet uzaya gidiyor.
Efendim, kafeterya.
otuz sene. otuz sene.
Mardin nereye yakın?
Kızıltepe. Nereye yakın?
Nereye yakın?
Üniversitenin doğduğu şehir.
Mardin Türkiye Cumhuriyeti'ne yakın.
Ülke olarak nereye yakın?
Ülke olarak mı?
Doğu Beyazıt nereye yakın?
Doğu Bayezid'e yakın.
Sen dediğin oraya nereye yakın?
Burası Urfa'ya yakın.
Kaçakçılık işi var mı yok?
Yok öyle bir şey yok. Onu lütfen. Kaçakçılık bir şey yok. Benim kardeşim. Şimdi dinleyin bakın. Şimdi diyorsunuz ki burada Mardin, bak İstanbul'da gelmişim. Şimdi ev kiralar yükselmiş, doğrudur. Devlet şu kadar arttırdı bakın. Devlet şu kadar arttırdı faizi. Ama vatandaş bayar oturuyor, bak konuşamam fazla. Vatandaş ne yaptı? Devlet şu kadar soktuysa affedersin. Devlet, vatandaş şöyle sokur birbirine. Vicdanı biz aramıyoruz. Biz kendimiz vicdanımız yoksa vatandaş işte bilmem ne yapıyor. Vatandaş kendini düzeltirse devlet düzgündür.
Ya abi et kilosu,
Bak ben hükümet hükümet olarak bak benim kardeşim dinleyin.
meyvenin kilosu elli milyon. Bir sebze on beş yirmi milyon.
Dinleyin bakın. Lütfen, lütfen dinleyin.
Hangi düzelteceksin? Hangi düzelteceksin?
Lütfen dinleyin. Ben hiçbir hükümeti savunmam. Ben devletimi savunurum. Ben devletçiyim.
Hükümet gelip geçidir.
Herkes devletçi abi burada zaten.
Hükümet geçicidir. Hiç kimse kimseyi bak.
Bilmiyorum ben.
Ama maalesef benim vicdanım senin vicdanın bozulduğu zaman hükümete topu atmayın.
Peki vicdan şimdi bozuldu abi.
İşte bozuluyor.
Şimdi bozuluyor.
Şimdi ne demek?
Herkes Müslüman oldu.
Adam, dur bir dakika. Benim yeğenim şu anda evdeki kiraladığı ev bin iki yüz elli liraydı. Adam iki bin beş yüz yaptı. Tamam, o normal. Şimdi dün ne diyor? Vallahi evi boşaltacaksın ya da altı bin lira.
O kim? Ben mi yaptım bunu? Hükümet mi yaptı? Ev sahibi bak. Bakın sana size söylüyorum.
Konuşuyor benim maaşım. Bak ben işçi olsam.
Benim maaşım diyorsun. Ben de çalıştığım dönemlerde iki bin yedi yüz lira aldığım zaman diyordum tamam. Şimdi adam on bir bin beş yüz lira alıyor, hala aç. Adam yirmi iki bin lira. Bak kardeşim.
Alım gücü düşüyor abi, sen bunu anlamıyorsun.
Bak sadece sadece bize ezilen.
Alım gücü düşüyor. Bak sen iki yüz T L büyük parana bir kilo peynir alamıyorsun.
Bak kardeşim, kardeşim.
Bir kilo et alamıyorsun. Sen al konuşuyorsun, on bir buçuk para değil ki şu anda abi.
Sadece bize yapılan şu anda şudur. Şimdi röportaj, röportajı yapmak istiyor musun yoksa yapmak istemiyorsun?
Bu çocuk okula gidiyor. Bak bak. Abi çocuk okula gidiyor.
Ya ben sana söylüyorum.
Sen tek konuş ama adam da konuşuyor.
Bak bunlar ikizler okula gidiyor abi. Temizlik parası istiyor okullar. bir milyar, iki milyar. Kayıt parası istiyorlar beş milyar. Ver diyor.
Kayıt parası yok kardeşim.
İşte yok ama ama istiyorlar abi.
İstediği zaman sen de şikayet et.
İşte et diyor ki o diyor ben karışamam diyor.
Buraya gündem, gündeme getirdin mi?
Milli Eğitim Vekili arıyorsun abi.
Aa, gündeme getir.
Diyor ki ama ben konuşuyorum değil mi? Diyor ki biz onun temizlik işlerine karışmıyoruz. Dosya kağıt biz vermiyoruz diyor. Bunu sen karışacaksın diyor.
Ben Tayyip'i savunmuyorum. Ben devletimi savunuyorum. Ben devleti savunmuyorum. Bak devleti savunuyorum ama hükümeti savunmuyorum. Ama diyorum ki madem beş bin lira alıyor şikayet et. Bunu gündeme getirme.
Abi sen diyor ki doksan üçte diyorsun ki doksan üçte Mardin'de de üç tane küfür verdi.
Şikayet et.
Sene iki bin üç otuz sene geçmiş. Sen halen doksan üçte kalmışsın. Ben seninle neye tartışacağım?
Ama yer yok. Yer yok o zaman.
Nasıl yer yok?
Şu anda yer yok, oturacak yer yok.
Şu an ben Mardin'e gittim.
Hani hani ekonomik bozuk?
Mardin'e gittim ben.
Hani kimse oturamıyor?
Ar abi bak bak kardeşim hep Arabistan, hep Araplar dolu orada. Yo, cadde komple Arap, üniversite dolu abi. Ben gittim Mardin'de.
Nerede ya? Arabistan mı?
Ta, tabii. Araplar orada geziyor abi.
Vallahi bak kardeşim.
Vallahi ben de Mardin'de. Benim dayım Kızıltepe'li.
Şuralara gidelim soralım.
Kızıltepe'li benim dayım. Benim anne tarafı Kızıltepe'li, ben Siirt Kutolanlıyım dayı. Anladın mı? Ben de oralara geziyorum yani gördüğüm yer. Görmedimse sen deseydin bana sana inanacaktım. Çünkü kendim gittim gezdiğim gördüğüm yerler. İnanmıyorum sana, kusura bakma.
Vallahi ben de diyorum ki bak Kızıltepe'liyim. Bak ben devlet bak devleti savunurum, hükümeti savunmam. Şu anda benim memleketimde böyle Şahin ha, yeni başladı. Çünkü fiyatlar yükseldi. Şahin, Toros, araba, Broadway bulamıyorduk.
Doğuda lüks araba var zaten. Ben kötü araba görmedim doğuda.
Niye? Para çok. Para çok demek ki.
Ya çok para çok değil mi?
Tabii para çok.
Hele çok ki böyle cebim dolu böyle ben ağzına kadar dolu.
Dolu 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 amca dolu dolu.
Dolu dolu. Dolu.
Adam Passat, Mercedes.
Ben yedi buçuk lira alıyorum. Yedi buçuk lira alıyorum. Daha bu memlekete burası koyun sürüsü olmuş.
O zaman zekat kalksın.
Koyun. Koyun sürüsü. Bunlar hepsi koyun sürüsü. Bazıları içinde hariç. Koyun sürüsü. Bunlar bunlar konuşuyor bak, bak havadan konuşuyor. Ben yedi buçuk lira alıyorum.
Kalkmış.
on iki milyon beş yüz bin lira şey kira veriyorum.
Kusura bakmayın.
Kendinden fazla.
Torunum, torunum yardım etmezse ben acından öleceğim.
Maaşın yedi buçuk.
seksen bir yaşındayım. Daha hala bunlar bunları savunuyor. Daha halen bunları bunları savunuyor. Hükümet hükümet böyle, böyle durumda beni bu duruma soktu. Bu millet de buna oy verdi.
Bunlar bazıları katmıyorum, koyun sürüsü var ya, peşinden gidiyorlar. Nereye kadar giderse gitsin. Ama bu memleket battı, battı. Bitti. Bitti memleket ya.
Ne?
on iki bin beş yüz lira para alıyorum, o kira veriyorum. Torunum yardım etmezse, onlar yardım etmezse ben acımdan öleceğim.
Bu kadar değersizim bu arada.
Para alıyordu faizsiz, faizi düşük gider.
Abi iki bin on beş yılında dolar yüz seksende iki yüz T L'ye veriyordun. yüz dolar alıyordun, üstüne yirmi T L para alıyordun değil mi? Şimdi gidiyorsun o paradan on beş tane veriyorsun, yüz dolar alıyorsun. Sen ne kadar erimişsin? Yüzde bin beş yüz erimişsin abi. Bitmişsin sen. Bir peynir iki yüz kırk T L, bir kaşar iki yüz seksen T L, bir sucuk beş yüz elli T L. Hangi insan alabilecek bunları? Sen Kızıltepe'de rahatsın o zaman. Var senin orada ormanların falan, evlerin var o zaman. Sürülerin var o zaman mesela. Ya buraya etrafına bir geziyorum ben, etrafımda Türk yok anasını ya. Vallahi kilosunu doğuştum hep yabancı. Bana açıklasın bir tanesi. Bir tane genç evlenebilir mi abi? Boşanma davaları artmış. Hırsızlık artmış. Var mı böyle bir şey? Var mı evlenen bir genç? Kız istemeye gidip de eskiden diyor ki peygamber kızları gençleri evlendirmeye kolaylaştırın diyor. Şimdi zorlaştırıyor abi.
Salonlarda sıra yok, sıra yok, yer yok.
Düğün salonlarında.
Yer yok.
Tabii değil mi?
Git altı ay sonrasında randevu alıyor.
Değil mi abi ya? Sen de haklısın vallahi.
Dur bir tane düğün salonu.
Ya, ya abi ben görüyorum evleniyorlar, üç ay sonra boşanıyorlar. Martı geçmişe gider. üç ay sonra, altı ay sonra. He?
Evlenmiyor değil mi?
Ya evlenemiyor bazıları abi. Sen ev, zengin olan evleniyor abi. Parası olan evleniyor.
Ben bir soru soracağım arkadaşa da. Biraz, biraz önce hep Tutturun dedi ki bütün mekanlara nereye gitsem Araplar var, sokaklar.
Sor abi, ben merak ediyorum. Ha şurası.
Tamam, sokaklara bakıyorum hepsini Arap görüyorsun. Ya sen sen Araplara karşı Müslüman olanlar için bir alerjin mi var? Ben de şöyle sağa sola bakıyorum, bir saniye dur.
iki bin önceden yoktu böyle bir şey.
Sözüm bitmedi abi.
He.
Ben sağa sola bakıyorum. Nereye bakıyorsan burası turistik bölge. Sen buraya ararsan hep turistleri görsün. Ama sarışınlar da var. Sen hiç sarışınları katmıyorsun.
Abi ben Lale'de esnafıyım.
Ben de geziyorum, bütün mekanlarda sarışınlar var.
Ben Lale, ben hayatımı da geçtim. iki bin ona kadar.
Almanlar var, Ruslar var, Ukraynalılar var. Bunlara niye bir kelime diyemiyorsunuz? Hep Arap, Arap, Arap ne?
Abi Arap geldikten sonra daire fiyatları yükseldi.
Arap sorunu ne?
Kiraları yükseldi tabii.
Öyle mi? Sen Almanya, Alanya gidiyorsun. Bütün Almanlar orayı mülkiyet satın almış. Hepsi orada.
Neden yirmi sene önce bir sorun yoktu peki?
Ya arkadaşım git Alanya.
Neden yirmi sene önce sorun?
Ben de diyorum ki Araplara karşı alerjiniz ne? Merak ettim ya.
Abi Arap değil, ben merak ediyorum. yirmi sene önce.
Alerji ne? Adam turist geliyor buraya ya sana dolar bırakıp gidiyor.
Abi yirmi sene önce bir sorun var mıydı?
Alman da bırakıyor, Arap da bırakıyor.
Abi yirmi sene önce bir sorun var mıydı? Ben merak ediyorum ya.
Ya vardı tabii ki. yüz senedir bu sorun hep ülkede var.
Neredeymiş görmedim. Vallahi yoktu. Önceden Kürtlerin sorunu vardı, Suriyeliler yoktu.
Abi yüz senedir, yüz senedir.
E önceden hep Kürtler, Kürtlerin sorunu vardı.
Bak yüz senedir bu ülkede bak yüz senedir yüz senedir hep Müslümanlar, bak yüz senedir bu ülkede hep Müslümanların, Müslümanlar tartıştırılmış, dini değerleri hep tartıştırılmış.
Hep Kürtleri kötülerdi. Şimdi Kürt bitti, Allah aşkına Suriyeliler başladı, Araplar başladı. Biz kurtulduk, çıktık aradan.
Başörtüsü tartışılmış, camisi, hocası, müezzini tartışılmış. Başka bir şey yok. Ya ben de diyorum ki bir gözünüzü açın. Burada sarışınları da bir görün abi.
Vallahi gözüm açık abi.
Bak sene dolu sarışın ya.
Ben göremedim ya. Bak hiç göremedim valla.
Hep Almanlar, Ukraynalar, Rus dolu.
Bak. Bak abi yıllardır geliyor.
Bunları da görün.
Biz o sorun yaşamadık.
Sen burada on sene öncesine bir git. Rus, Ukrayna, Rus Romerlerin bu ülkeye gel dolduğu dönemi hatırlıyor musun?
Evet, evet hatırlıyorum. Hiç sıkıntı yaşamadı.
Laleli piyasasında.
Evet, evet hiç hatırlamıyorum.
O zaman kimse bir şey dedi mi?
Hiç sıkıntı yaşamadı. Niye şimdi sıkıntı yaşamadı?
Sarışın olduğu için, babam bak dinle, sarışın olduğu için biz kimse bir şey demiyor. Bu ülkede bir sürü Ukraynalı geldi savaştan geldiler. Kimse bir şey dedi mi Ukraynalılara bir kelime?
Vallahi abi sağçılar var. O, o telegamlar geziyor orada.
Abi sarışın oldukları İçin, güzel oldukları için, bir saniye, Arapların kadını çarşaflı olduğu için, görünmediği için, namerem yeri gözükmediği için bunlara laf çok ama onlara laf yok.
Bir dakika, bir dakika, bir Bir dakika sen anlattın ya. Hayır hayır. Abi bir şey... Tamam. Bitti. Bitti. Seleganlar geziyor yıllardır burada.
Çünkü onlara dönüp bakıyorlar.
Abi Seleganlar geziyor değil mi yıllardır?
Yani sarışın ya, açık giyiniyor ya.
Hayır Seleganlar geziyor, Nijeryalılar geziyor, saat satıyor.
Evet.
Hiç sıkıntı yaşadı mı insanlar onlarla?
Kimle?
Hiç Seleganlar saat satıyor.
E sen Arap dediğin zaman hepsini içine alıyor.
Abi o on, yok onlar Afrika.
Siyasi hepsi.
Hiç onlar hiç onlarla hiç onlarla sorun yaşadı mı?
Ya hepsini içine abi. Bak sen bana desen ki ben mekan, meyhaneye, şu mekana gittim. Bütün yabancılar doludur, ben senden fikir olurum. Ama Arap dediği zaman ayrımcılık yapıyorsun.
Ya abi Seleganlı dedim ben. Hiç sıkıntı yaşadı mı Seleganlı? Ayrı Pakistanlı geldi, Suriyeli geldi.
Ayrımcılık yapıyorsun. Babam ya git bütün mekanlarda Almanlar, Ruslar, Ukraynalar, Batılılar dolu.
Abi ya abi ben diyorum ki Seleganlar burada. Hiç sıkıntı konuştu mu insanlar?
Abi olsun.
Hiç konuştu mu kimse?
Hayır ben de sana sade neden Arap?
Nijeryalı konuştu mu kimse? Onlar da Müslüman.
Arap sadece neden biliyor musun?
Ben ne bileyim abi herkes sıkıntı yaşıyor tabii.
Erdoğan iktidarda olduğu için Araplardan, Müslümanlardan destek gördüğü için sorun burada mı acaba merak ediyorum.
Müslüman mı? Müs Peki Müs Müslümanlar onlar, o da biz Müslüman deriz, onlar Müslümanlar olarak kaldı.
Hayır ben de diyorum ki Erdoğan Müslüman birisi olduğu için Arap ülkelerine büyük destek olduğu için sorun burada mı acaba?
Hayır Erdoğan'la ben Erdoğan'ı savunmuyorum ki. Ben Erdoğan'ın konusunu açmadım burada. Bakın beyefendi ben Erdoğan'ın konusunu açmadım. Erdoğan'ın partisini açmadım.
Ama neden? Konu neden Arap?
Sadece ne dedim ki?
Arap neden?
Arap demedim kardeş, yabancı dedim ben. Arap da demedim.
Arap dedin. Hep Arap.
Yabancı dedim.
Bütün sözün Arap'la bitti.
Ya yabancı dedim. Her taraf Arap'la dolu.
Hep Araplar dolu dedin.
Tamam o da doladı.
Abim.
Bu Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Edremit, Gemlik işletmeleri neden kapatıldı, kime satılıyor? Kime satılma hazırlığı var? yüz doksan beş bin tane zeytin ağacı, Gemlik'teki bu bahçeler ne olacak? Fabrika, bütün vakıfların, bütün e, Türkiye'deki şubeleri hepsi kapatılıyor. Kime satılacak? Ne oluyor? Nereye gidiyor bu vakıflar? Yani artı bugün bugün faizleri bugün faizleri yükseltti. Şimdiye kadar mesela Nas suresi diyordu. Ne oldu da bu faizleri yükseltiyor? Faizleri düşüreceğim diyordu. Şimdi niye çıkartıyor? Ne yaptığını biliyor mu? Esas soru bu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir ara faizleri yani ya işte Nas suresi diyorsun ki faizleri düşüreceğim diyorsun. Şimdi Mehmet Şimşek'e getiriyorsun. Onu da sen getirmedin. Göndermek zorunda kaldılar. Şimdi faizleri artırıyor. E, kredi kartlarının faizleri beş beş buçuğa çıksın. Ne olacak o zaman bu insanların, şuradaki insanların var ya yüzde yetmiş sekseninin kredi kartı hep asgarisini ödüyor, bir şeysini ödüyor, hep borçları var. O zaman ne olacak? Kasım, Aralık, özellikle Ocak, Şubat ayında itibaren göreceğim bu vatandaşları. O ekstrelerindeki biriken bakiyeleri yüzde beş, yüzde yedi buçuk faiz olduğunda göreceğim. Nasıl ödüyorlar, ne yapıyorlar göreceğiz.
Abi şurada Hafız Mustafa var. Bak bir çay otuz milyon. Bir tane Türk yok. Ben orada